Hey baksana, kanalıma abone olup videoma like atsana. Merhaba arkadaşlar. Bugün e, tekrar bir soru videosu çekiyorum ve bu soru videosunda size şunu sormak istiyorum. Ben ben kuzenim, e, kuzenimin arkadaşları Berkay, Berkay abim yani Beren, Berkay abimin küçük kardeşi. E, birlikte bir grup kurduk. Onun ismi de Asi Bisikletler Dörtlüsü. Çünkü e, çünkü e, biz bisiklet sürüyoruz. Asi daha havalı yapıyor ve dört kişiyiz. O yüzden ismimizi böyle yaptık. İsterseniz hani dörtlüsü değil de çetesi de diye çetesi diye de diyebiliriz. Şey, yorumlarda bekliyorum. Eğer beğen eğer beğendiyseniz yorumlarda yazın. Eğer beğenmediyseniz siz kendi e, siz grubumuza bir isim yazın yorumlarda. O zaman Burak kaçar.